Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber denemelik oyunların ikinci bölümünde beraberiz. Ve bugün sizlerle ölümün yüz, yüz şeklini oynuyoruz. Yani Dying yüz Ways. Dumb Ways to Die gibi bu oyunu bilenler vardır. Bunu daha tamamlayamamışız. Neyse. Az önce de video çekiyordum. Gitti. Az önce rekor yapmıştım, ne güzel. Ama o video bozuldu. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Böyle kapaklarda şekiller falan da oluyor. Tamam, otobüsü rahatça bindik. Ve çok kolay bu. Tamam, bitirdik. Çok kolay ya bunlar. Hemen de şu ağzımı açmayayım da. Al ya. Ne çarptı. Dövmüyorum dövmüyorum. Az önceki videoda iki binlerde yapmıştım, ne güzel ya. Aşağıdaki rekoru az önceki videomda yapmıştım. Adamı delik deşik etmeyelim. Hey, ben bunu hiç oynamadım. Ben bunu hiç oynamadım ki. İlk oynayışım. Nasıl yapmamı bekliyorsunuz ki? Bir kere daha oynayalım. Tamam, güzel bir başlangıçta. Bak ben bunu alamam bence ya. Alamıyorum ya. Telefonu oynatıyorum ama ne? Aldım. Kılıftan dolayı olmuyordu az önce. Ölmedi en azından. Puan alır mıyız? Alırız. iki yüz elli beş. Tamam. İyi gidiyoruz şimdilik. Yine de şu ağzımı açmayayım. Bu çok kolay geliyor ya. Ama yine de şu ağzımızı açmamak lazım. Hayır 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 hayır. Oh be, başardım.
Oh. Bunlar bir aile olarak salaklar ya. Demek yapmamız gereken şey buymuş. Ben bunu hiç bilmiyordum. Az önceki rekora acaba ulaşabilecek miyiz? Ama ben yaptım. Bu olmadı. Oh. Az önceki rekorumu geçmeye çalışacağım. Uf, bayağı level atladım. Öldürüyorum ama. Sakın ha. Oo. Çok zordu ama çok hızlanmıştı. Bu ne ya? Ben basıyorum. Neyse. Güzel bir rekor en azından. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.